Sessiz konuş. Sen al da ondan sonra ben bir daha alayım.
Şivlilik eğlencesi için mi bir araya gelmiştiniz arkadaşlarınızla?
Evet, evet.
Peki kim temin etti patlayıcı maddeyi?
Galiba oradaki çocuklar, ben tam bilmiyorum olayı şimdi de.
Yoksa başka...
Yanımdakilerin kulağı açılmamış galiba olay esnasında, sadece başka bir şey yok onlarda.
Hı hı.
Parça bana gelmiş. Yani satışının durması gerekiyor kesinlikle bence, çünkü yoktan bir sebepten dolayı gözüm geldiği hal. İnşallah geçecektir tabii de. Satışı dursun diyeyim. Yani şu an aklıma bir şey gelmedi. Şimdi ben tam yani gözümle hissettim torpilin burnumda hissettim. Önce burnuma gelmiş parça. Sonra gözümde yara oluşturdu işte. Ben tam bilmiyorum ya. Şu an yani olayı da tam hatırlayamadım tabii o zaman. Yığıldım yere.
Kim yardım etti peki sana, hatırlıyor musun?
Arkadaşlarım kaldırdı hemen işte.
Hı hı.
Ambulans çağırdık.
Valla tarif edilemez bir acı yaşadık. Hiç beklemediğimiz işte. Boşu boşuna yaşanmış. Yetkililerin yeterince denetlenmemesi mi artık? Sebep ne bilmiyorum. Satışının bu kadar kolay olması, bu kadar kolay elde edilmesi, böyle zararlı bir şeyin. İşte görüyorsunuz çocuğun getirdiği hali. Ne olacağını da bilmiyoruz şu anda. Umarım yine sağlığına kavuşur gözleri. Ve muradımız bir daha kimsenin çocuğuna böyle bir şey gelmemesi. Yani yetkililere sesleniyorum, denetleyenlere sesleniyorum, kanunu yapanlara sesleniyorum. Yani gerçekten bu son acı olsun umarım. Kesinlikle yani güya yasak deniliyor ama yasak olmadığını görüyoruz. Yani yasak olan bir şey bu kadar nasıl rahat satılabiliyor, nasıl bu kadar rahat üretilebiliyor? Yani gerçekten yaşadığımız acının tarifi yok. İşte burada doktorumuz da şahit, kaç gündür neler yaşıyoruz. Bir biz biliyoruz, bir de Allah biliyor yani. Ve şu anda da hala muallak, ne olacağını bilmiyoruz. Benim çocuğum hayalleri olan bir çocuk. Yani şu anda sınavlarına girmesi lazımdı. Okuluna gitmesi lazımdı. Burada Bu şekilde.
Her bayram, her şivlilik, her kutlama olduğunda maalesef biz hekimler olaya farklı bir açıdan bakmaya başlıyoruz. Bu bayramda, bu şivlilikte veya bu kutlamada acaba kim yaralanacak? Kimin gözüne bir şey olacak? Kimin eline bir şey olacak? Ben yaklaşık 20 yıldır bu işi yapıyorum. Maalesef sayılarda bir azalma yok. Ve bu çocukların, bu gençlerin birçoğu da masum. Yani olaydan hiç habersiz, yoldan geçen bir çocuğun gözüne torpil patlıyor, görmesini kaybediyor. Veya daha patlayıcı maddenin ne olduğunu anlayamayan bir çocuğun eline bunu veriyorlar, parmaklarını kaybediyor. Bir diğeri işitmesini kaybediyor. Bunlarla baş etmenin yolunun da çok zor olmadığını düşünüyorum. Çünkü bunların bir üreticisi var. Üreticisinin nerede olduğu belli. Satanlar var. Mutlaka bunların üretiminin ve satışının yasaklanması gerekiyor. Ne olduğunu bilmeden bu çocuklar birkaç eğlence uğruna bunları oynuyorlar. Maalesef her şivlilikte, her bayramda veya diğer kutlamalarda bu çocuklar bazı uzuvlarını kaybediyorlar ve bunların bir kısmı maalesef geri dönüşsüz. Yani yoldan geçen bir çocuğun gözünü kör ediyorsunuz ve bu ila nihaye kalan ömrün boyunca bu gözle görmeyerek yaşamak zorunda kalıyor. Daha önceki yıllarda üretilen, yani bundan 10-15 yıl önce üretilen işte bu torpil gibi, fıs fıs gibi patlayıcı maddelerin üzeri genellikle kağıtla kaplıydı, kartonla kaplıydı ya da. Bunun üzerindeki madde karton olduğu için yaralanmaları daha az şiddetli oluyordu. Ancak son 10 yıldır falan maliyetler veya işin kolayına kaçma sebebiyle üzerini sert plastikle kaplıyorlar. Bu sert plastik patlama anında bir bıçak gibi çocuğun veya orada erişkin insanlar da olabilir, uzuvlarının yaralanmasına neden oluyor. Bir şarapnel parçası gibi saplanıyor ve o uzvun tamamen kullanılmaz hale gelmesine neden oluyor. Bizim ricamız bunların üretiminin ve satışının çok sıkı denetlenmesi, hatta satışının çok yasaklanması. Çünkü bu çocuklar 3-5 liralık eğlence için geri kalan tüm hayatlarını engelli veya özürlü olarak veya bir uzuvları eksik olarak geçirebiliyorlar. Uzuv kaybı olmasa bile hastanede yattıkları süre, yaşadıkları stres onlar için ömür boyu unutulmaz bir ders niteliği taşıyor. Ama biz bu dersi tek tek değil, bu yaralanan çocukların sayısını azaltarak toplumda zamanla sıfıra indirerek, yayarak bu dersi tüm topluma yaymak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Hastamız maalesef ciddi bir göz içi kanamayla geldi. Gözü geldiği anda da şu anda da görmüyor.
Bu kanamanın açılma ihtimaline karşı biz bazı tedaviler vererek açılma ihtimali için tedaviler veriyoruz. Ancak gözün arkasında daha ciddi bir yaralanma var mı? Örneğin lensinde veya retinasında daha ciddi bir yaralanma var mı? Henüz kanamadan dolayı seçemiyoruz. Çocuğu yatırarak takip ediyoruz. Bir kısmı daha şanslı ama bir kısmı da daha şanssız. Mesela doğrudan görme kaybıyla neticelenebilecek çocuklarımız da oluyor. Bunların çoğu ileride de sorun oluşturabilecek yaralanmalar. Yani şu an çocuğun gözü iyileşse bile 3 sene sonra, 5 sene sonra göz tansiyonu ortaya çıkabiliyor veya retina dediğimiz görme tabakasında yırtıklar meydana gelebiliyor. İlerleyen dönemlerde de mutlaka problem oluşturabiliyor. Bunun en basit yolu bu yaralanmaları engellemek. Çocuklara bu ürünlerin satışını mutlaka yasaklamalıyız.